Android Game hoş geldiniz. Bugün sizlerle Into the Dead oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar zombi ölümü gibi bir şey yazıyor arkadaşlar işte. Bu oyunda yani nasıl desem, zombiler bizi falan kovalıyorlar. Biz onlara silah atıyoruz. Dünyayı zombiler ele geçirmiş. Çok mantıklı ya biraz. Biz dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz ya, hadi hayırlısı. Arkadaşlar tam 4 tane video atacağım. Buna beraber 4 video oluyor da atamadım da hata verdi. Video silinmiş diye. Bu arada istediğiniz oyun varsa alta yazın. Çekeyim. Hep zombi bizi tırnaklıyor. Hepsi bizi tırnaklıyor. Şu parıldayan yerlerde silah milah çıkıyor. Güzel efekt yani. Heh. Bir vuruyorsun. İki tane. Çat. Daha vurmayacağım. İleride bostanlı yer geliyor. Mısır tarlası geliyor. Tüh. Orada zombiler bize ne yapıyor? Elleşiyorlar bize. Arkadaşlar 3000 liramız olsun. Silahımızı değiştireceğiz. Bunu alacağız. 3500 liraymış. Buradan istediğinizi alabiliyoruz. Bu oyunu seviyorum. Bu oyunun devamı da gelecek. Hem de çok bayağı bir gelir. APK ile attığım için. Yani güzel bir oyun. Into the Dead. Şuraya yetişir miyim? Yetişir miyim? Evet arkadaşlar. Adam güzelleşti. Bunu da vuralım arkadaşlar. Hadi be. Merhaba arkadaşlar. Ufak bir şey oldu. Başlayalım arkadaşlar. El bombasını geçmişiz. Diğer silahı aldıydık. Almışım. Arkadaşlar bunun serisi de gelecek. Daha bir sürü oyun var. Minecraft'ın serisi bitince Clash of Clans'ta da öyle demiştik. Clash of Clans bitti. Oha 60. Doğru yani. Taramalı olunca. Dans et. Köpek. Evet. 29 tane mermisi kaldı 60'tan.
Tek atınca öldürüyor mu? 13. Evet, silahımız bitti. Bunu ben yanlışlıkla aldım. Sıradaki 7000 liralık bomba. Anlamıyorum yani. Herkes zombi. Satıcı da zombi. Zombi satıcıyla mı anlaşıyor? Nasıl oldu yani? Evet, burayı istemiyorum. Önümüze aniden çıkıyorlar işte. Hadi, hadi. Tüh be. Kaçtı. Arkadaşlar ormanlık yere gelsek çok güzel oralar. En çok sevdiğim bölüm ora. Heh, önümde dirildi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi diriliyorlar. Burası işte mezarlık arkadaşlar. Dediğim yere geldik arkadaşlar. Orman. Ormanda da diriliyorlar. Öndeki ağacı çarptım. Ne kadar ya. Salakça. Önümüzde. Tamam. Ellerine verelim. Hadi. Arkadaşlar bunda bizim rekorumuz 3000'miş. 3168. Kırayım bir. Daha 2000'lerdeyiz. Arkadaşlar zombiler çok çoğaldı ya. Arkadaşlar bu bölüm bu kadarlık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeni seriler de gelecek. Görüşürüz.